Merhaba dostlarım ve tostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir Minecraft sunucusu değiliz arkadaşlar. Zaten daha önce tanıtmış olduğumuz RonemaCraft'tayız arkadaşlar. RonemaCraft'ın Towny oyun modu sizlerle birlikte. Arkadaşlar yeni sezonun başlangıcındayız. Tanıtım videomuza hepiniz hoş geldiniz. Sağ solu kırabiliyor mu diye bakıyorum. Minecraft ne zaman kurulmuş? bin dokuz yüz yirmi üç. Oha. iki bin dokuz yılında kuru... <laughs> Adamlar çok değişik cevaplar veriyorlar. Bakalım Towny oyun modunda neler varmış arkadaşlar. Bu arada Shader Pack'imizdeyiz. Ee, yeni Shader Pack'ler indirdim. Fakat hangisini beğenirsiniz bilmediğimden dolayı klasik Shader Pack'ten dolayı da devam ediyoruz. Kasaba komutlarımız, ulus komutlarımız ve oyun içerisinde az bilinen komutlar varmış. Farm takas, reklam ver, V I P süre, play me time mesela Q S, oyuncu sandık marketine ulaşabilirsin diyor. Emoji, trade, ping ve vote şeklindeki şeyler. Slash ping yazalım bakalım bizim ne kadar varmış. otuz iki M S'im varmış. Tamam. Buradan Kaptan Agamız var zaten arkadaşlar. Birazdan da gideriz oraya. V I P bilgilerimizi bakalım. V I P'lerimiz neymiş, ne kadarmış mesela arkadaşlar. Normal Lord V I P'miz kırk beş T L. Burada Baron'umuz var. doksan kredi şeklinde söyleyeyim hatta. Titan yüz yirmi beş kredi ve Legend V I P'miz yüz doksan beş kredi arkadaşlar. Şurada da taba bastığımızda yüz doksan beş kredi desek iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Oo, iyi, iyi para, iyi para. İyi para, iyi para. Bunlar iyi para kazanıyor arkadaşlar. Bu, bu RonemaCraft iyi para kazanıyor. Şu anda sunucu içerisinde yüz on bir kişi var arkadaşlar. Towny oyun modunda toplam oyuncu da üç yüz dört aktif arkadaşlar. Mesela buradan bir warp yazalım. Warplarımızda neler varmış? F P S arenamız, dungeon'ımız, spawn'ımız, kasalarımız, kaplarımız ve takas bölgemiz. F P S arenamıza bir gidelim bakalım. F P S'i gerçekten arttırıyor mu? Evet, tamam, evet. Evet, gerçekten de F P S'i arttırıyormuş arkadaşlar. Şöyle, e, F P S'i salmışım zaten. Arkada birçok uygulama açık. O yüzden dolayı F P S'imiz böyle. Bak kardeşimiz de burada bizlere gördü. Selam olsun sana da buradan bizi gördüysen. Dungeon'ımıza ve geçelim bakalım. Burada sizleri zorlu bosslar beklemektedir. Etkinlik saatine gelerek bosslarınızı kesebilirsiniz. P P kapalı önce eşyalar düşmektedir diyor abi. Hacı girelim biz buraya. Benim fly'im var mı? Oğlum Shader Pack ne kadar güzel bir görüntü verdi lan. Bak burada yerler falan ayarlamış ya. Yerler güzel görüntü verdi bana. Işıklandırma güzel içeride. Bosslarımızın saatleri varmış. Şu anda boss yok. Boss'la da savaşabileceğim bir durum yok. Envanterimde bayağı bir kasa var bu arada arkadaşlar. Kurucudan bayağı bir eşya çaldım. Kurucudan çaldığım eşyaları biliyorsunuz ki kazandığım şeyleri sizlere çekiliş olaraktan veriyoruz değerli arkadaşlarım. O yüzden sizler de kazanmak istiyorsanız sunucuya kaydolduktan sonra yoruma nickinizi yazmanız yeterli arkadaşlar. Burada da vote kasa anahtarımızı bir açalım. on altı tane fişek çıktı. İçeriğinde de fena şeyler yok mu? Şimdi boost kasamız nerede? Boost kasasını açacağım. Buradan ne çıkabilir? Boost yayı falan çıkartabilirsin aslında. Hadi bakayım bir boost yayı, boost kalkanı da olabilir.
Ne çıkarttın? Havai fişek. Bu kadar havai fişeği ben ne yapacağım? Ulan niye bana havai fişek veriyor oğlum bu kadar? Etiket, etiketten random etiket hiç fark etmez bana. Güzel bir şey çıksın bakalım. Herhangi bir şey olsa da güzel olacak zaten büyük ihtimalle. Çıkacak. Bana kesin kedi medi çıkar. Havuç çıktı. Oha! Ulan e, çıkacak her şey güzel dedim. Havuç çıktı ulan. Kalp de varmış bak, şu kedi Shrek de olabilirmiş aslında. Tüh. Bu ne? Ejderha kasası. Ben bunu sona saklamak istiyorum. Buraya geldik. Etkinlik kasamız varmış arkadaşlar. Şurada iki tane etkinliğimizi açalım. Yine fişek çıktı. Templar kalkanı diyor. Okey, bu da fena değilmiş. Neredeymiş şansım? Hı. Bakalım şansımız ne kadar arkadaşlar. Şansımız bir tane puf kasası anahtarı daha çıktı. Okey. Puf da bunun bir üstüymüş. Aç bakalım pufu. Ya hala bak set parçası veyahut da giyilebilecek, tutulabilecek bir şey çıkartmadım. Hoglin şapkası. Güzel. Güzel. Zombi spawnı. Çok güzel. beş altınız olmalı. Spawnları kırmak altının sistemi gelmiş bu arada. Oy, iki tane zombi spawnlarım oldu. Anasını satayım. yüzde altı şansla zombi geldi iki tane. Çok güzel bu arkadaşlar. Bu bayağı iyi oldu bu arada. Heh, bundan artık bir set çıkması lazım. Yani Hello Kitty. <laughs> Hello Kitty ayakkabılarımızı giydik arkadaşlar. Shader Pack'li olduğumdan dolayı da Hello Kitty gözükmüyor büyük ihtimalle. Şöyle bir shader'ımızı bir kapatalım. Normal texture pack'imizle birlikte oynayalım. Shader'la texture pack'ler çalışmıyor. Siz de uygun görürsünüz onu. Aynen öyle. Hello Kitty burada. Bakayım Hello Kitty'nin büyük ihtimalle kaskı kesin Hello Kitty'yi gösterecek. Ne oluyor? Ha, bak bunun şey çıkıyor. Elitra. Gerçekten elitram yok dedim diye mi elitra çıktı buradan? Bak şimdi. Bak burada kanat var kardeşim. Bak burada kask var, kılıç var. O zibilyon tane. Neyse elitramızı takalım arkadaşlar. Yani fişeğimizin sonunda işe yarayacağı bir şeyi bulduk. Ejder kasası anahtarı. Aa, bir tane ejder kasası anahtarımızı açalım. Bu Ronema kasasıymış. yirmi dört kredi. Şimdi hop buradan hop bir tane açtım. Ejder baltası. Verimlilik beş. Okey, olur. Olur, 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 hiç kötü değil. Yani burada şimdi çekiliş olarak size verebileceğim sadece zombi spawnerları var arkadaşlar. İki adet zombi spawnerları çekilişimizi yapayım. Ejderha baltasını vermeyeceğim. Bana balta lazım olacak çünkü. Sizler de bu spawnerları kazanmak istiyorsanız yoruma nickinizi yazmanız yeterli arkadaşlar. Yoruma nickinizi yatın. Kazandığım yazdığım arkadaşımızla da elbet bir gün zaten denk geldiğimizde de onları kullanırız. Şimdi spamda uçabiliyor muyum? Spamda uçamıyorum ben. Uçmayı denedim bayağı ama uçamadım. Burada arkadaşlar bu arada slash map yazdığımızda biliyorsunuz ki Towny'nin oyun modlarından birisi olan arkadaşlar. Buna da bastığımızda Burada gerçek dünya haritalarımız var. Gördüğünüz gibi yüz küsur aktif zaten haritanın her yerine dağılmış şeklindeler arkadaşlar. Buradan hangi oyuncu nerede olduğunu da görebilirsiniz. Konuşmalarda zaten baloncuk olaraktan çıkıyor. Ben Türkiye'ye gideceğim. Türkiye'de kimse yerleşmemiş şu anda. Çoğu kişi bak burada, e, çöl taraflarına gitmiş. Bence çöl bayağı bir kötü arkadaşlar. Yani oradan da artık kendinizde nasıl istiyorsanız, nereye doğru gitmek istiyorsanız oralara bulabilirsiniz diyeceğim. Ben dediğim gibi çöl tarafına gitmek istemiyorum. Random T P atalım bakalım. Random T P atmak istemeyenler kaptandan da gidebilir. Hani normal bozmak istemeyen kardeşlerimiz. Mesela ben map'in neresindeymişim arkadaşlar? Ben bir bakmak istiyorum. Map'te kendimi bulmak istiyorum. Aha da buldum direkt. Aşağı tarafa doğru kaptırırsam, yani, e, ben buraya doğru gelirsem lokasyon olarak neredeyim? Bak buradayım. Tamam mı? iki bin blok. iki bin blok eksiye doğru ilerlersem Türkiye'ye varacağım ben. Hemen bir iki bin blok gideyim o zaman, bir Türkiye'ye varınca tekrardan devam edeyim ben. Karadeniz'e geldim bu arada. <laughs> Tabi buranın Karadeniz olduğuna kimse inanmaz arkadaşlar ama burası Karadeniz. Şurada batık mı var? Buralarda, buralarda sandık oluyor ya. Acaba dedim sandık var mıdır dedim. Şimdi benim taktiklerimden birisi, artık bilen kardeşlerimiz vardır zaten. Buradan uçabiliyor mu? Aynen uçabildim arkadaşlar. Benim taktiklerimden ilki de-, atık, batık bulmaktır. Batıklarda güzel eşyalar çıkabiliyor. Veyahut da portal artıkları falan bulabilirsiniz. Portal artıklarından veyahut da batıklardan güzel eşyalar çıkıyor. Ama bayağı da zor bulunuyor arkadaşlar. Sonunda Türkiye Cumhuriyetimize vardık. Türkiye Cumhuriyeti gördüğünüz gibi cennet arkadaşlar. Ama buraya fazla dağlık alan koymuşlar. Bu map'i yapan kişiyi var ya bıçaklamak lazım. Türkiye dağlık bölge değildir arkadaşlar. Türkiye'miz cennettir. Türkiye, aha bak burada köy bulduk. Kimse de gelmemiş ya babalar buraya mesela. Buraya biz çökebiliriz, tamam mı? Ben buraya claim de atabilirim mesela. Şöyle bir haritamızdan da hemen bir kontrol edelim mesela. Haritamızdan da gerçekten de Türkiye'de miyiz? Aynen öyle. Ve hatta aşağı tarafta Batuhan var. Batuhan'a rahatsız etsek mi? Batuhan'ı da rahatsız edebiliriz aslında ama neyse, Batuhan'ı da darlamayalım arkadaşlar. Belki de Batuhan güçlüdür, bizi döver. Buradan bir gidelim bakalım. Ben bu eşyalarıma bir sıla şeye koymak istiyorum. Çantama koymak istiyorum. Sıkıntı çekmemek için arkadaşlar. Mesela burada sandık olan bir yer var mı? Vahşi doğa değiştirilemez diyor. Kırarım ki o zaman. Pardon reisim, kusura bakma. Buraları kırarım o zaman babalar, hiç sıkıntı değil. Ya yapamadığım şeyleri kırmakta mükellefim yani. Hiç, hiç problem değil bunlar bize. Sandık arıyorum. Sandık var mı sandık? E, yatağı da alayım. Burada hala bir şeyler arıyorum ama bulamıyorum. Ben çöl evlerini bilmediğim için arıyorum. Büyük ihtimalle diyen vardır. La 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 oğlum ötede la falan. Bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oğlum bu evlerin niye her yerinden kapı giriyor çıkıyor? Şunları toplamak istiyorum bu arada. Bunlar bayağı bize bir yemek sağlayacak.
Bunlarla hızlı kırabiliyor mu? Yok. Her türlü yavaş yavaş kıracağım. Acaba Batuhan bize doğru mu ilerliyor diye de onu merak ediyorum. Şöyle bir kontrol edeceğim. Yok, Batuhan bizden uzaklaşıyor arkadaşlar. Batuhan İstanbul'a doğru gidiyor. Ben Adana'ya doğru ilerleyeceğim. Memleketime gideceğim arkadaşlar. Adana iyidir. Biraz sıcak o taraflar ama bu aslında bugünlerde sıcak dedi. Ben anlamadım oğlum. Adana'da nasıl hava soğuk olabiliyor ya? Ya Adana nasıl soğuk olabiliyor? Birisi bana bunu açıklaması gerekiyor arkadaşlar ya. Adana'nın soğuk olduğu bir dünyada biz nasıl yaşayacağız? Ben onu hala anlamadım. Şunu da alayım. Bundan da köylülerle... Aa kedi. Kedi pisi pisi. Pisi pisi. Puh. <laughs> Kardeşim Minecraft şey oyunu değil yani. Koyun da varmış. Koyunu da öldürelim şöyle. Ben buradaki her şeyi toplamak istiyorum ya. Aa, gördünüz mü lan? Baba seninle versus atsam sıkıntı olur mu sana? Bunu böyle öldürülüyordu değil mi? Allah, bu dört blokmuş. dört blokmuş bu. dört blokmuş. O dört blokmuş. Back atabiliyor mu geri? Like back. Tamam, back atabiliyormuşum. Tamam. Kardeş pardon. Pardon sen şeymişsin. <laughs> Reisim. Niye sinirlendin ya? <laughs> Allah Allah. Hemen hemen bu da geriliyor ya arkadaşlar. Sanki biz sanki biz bir şey dedik ya. Hemen tansiyonu yükseldi bunun da ya. Allah Allah. Kolay gelsin kardeşim ya. İki tane kafamıza vurdu. Bayılttı bize şerefsiz. <laughs> Iron Golem'e de bulaşmayın arkadaşlar. Dört taneymiş bu. Ya da ben köşeye çok yaklaştığım için de olmuş olabilir. Şimdi emin değilim. Bunları geri alacağım. Ben gideceğim buradan. Bir daha Iron Golem'le uğraşamam arkadaşlar. Bu psikopat bizi dövüyor. Fena dayak yedik ya. Ne diyor? Ben back attığım için benden para mara almadı değil mi lan bu? Bunun işi hiç belli olmaz. Şunlar haram hay- hayvanlar. Bunları öldüreceğim. Bunların etlerini çöpe atacağım arkadaşlar. Zaten almamışım. Onlar haram. Bunları yemeyin. Günah. Pisi. Senin o Iron Golem'in beni öldürdü. Şerefsiz. Sen öleceksin. Aa, pisiden ne çıktı lan? İp çıktı. Ne alaka lan? Kediden ip ne alaka? Şimdi arkadaşlar ben burada takılacağım. Tamam mı? Buradan birazcık gelişeceğim. Sandık ev hangisi hala anlayamadım. Acaba şurası mı? Lan oğlum nasıl ya? Ne- Çok saçma. Şurada aslında bir şey benziyor. Pardon, buraya girdik zaten. Mesela ben buranın kenarlarını falan toplayacağım babalar. Sizleri de bekliyoruz sunucuya. Açıklama kısmında bulunan bilgilerden sizler de sunucuya gelebilirsiniz. Dediğim gibi kaydolduktan sonra yoruma ikinizi yazmanız çekilişe katılmanız için yeterlidir arkadaşlar. Elitra'yı da kırmamaya dikkat edin. Elitra pahalı. Değerli arkadaşlar, minik bir ek bilgi olarak Towny nasıl kurulur, nasıl item satılır şeklinde The Legend yazalım arkadaşlar. Towny'mizi kurduk. Slash onam.
Gördüğümüz şu anda The Legend'ı kurduk arkadaşlar. Bu tarafa doğru olan bölgede bizim claim'imiz var artık. Şimdi arkadaşlar ben bir eşya satacağım. Sadece unutmayın, kendi claim'iniz içerisinde eşyalarınızı satıyorsunuz arkadaşlar. Plot set shop yazarak ilk önce bulunduğunuz claim'i satış claim'i olaraktan belirliyorsunuz. Sonra satmak istediğiniz eşyayı bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar ve satışınızı koyuyorsunuz. Böylelikle hem bu bölge içerisinde P V P kapalı olmuş oluyor hem de eşyaları istediğiniz oyuncuya güvenli bir şekilde satışlarınızı yapabiliyorsunuz. Hem de siz de güvende oluyorsunuz. Sen, ben şunu alabiliyor muyum? Yoksa bunun için illa kazma mı yapmam gerek? Onun için kazma yapacağım. Tamam, onu da kazmayla alırım şimdi. Dediğim gibi sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.